Batman'da park halinde bulunan otomobilin içinde biri ölü, biri ağır yaralı olmak üzere iki kişi bulundu. Olay Güney Çevreyolu Balpınar Köprüsü mevkinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre otomobil içerisinde iki kişi hareketsiz halde bulundu. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ekipleri ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde araçta bulunan iki erkekten birinin başından vurularak hayatını kaybettiği, diğerinin ise ağır yaralı olduğu belirlendi. Ekipler yaralıya olay yerinde ilk müdahale yaptıktan sonra hastaneye kaldırdı. Başından vurulmuş halde ölü bulunan kimliği belirlenemeyen kişinin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olay yerine gelen polis ekipleri geniş çaplı soruşturma başlattı.